Merlin'in Kazanı ekranlarından hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Temmuz ayında çıkacak olan oyunlara hızlı bir şekilde göz atacağız. Videoya geçmeden önce sizleri uyarayım. Temmuz ayı böyle güzel oyunlarla falan dolu değil. Birkaç tane var, hepsine hemen bakacağız şimdi. Sizi daha çok oyalamadan hemen videomuza geçelim. Videoya Pikmin 4 ile birlikte başlıyoruz. Özellikle Nintendo'cular tarafından merakla beklenen Pikmin 4, eğlenceli oynanış tarzı ve tatlı görselliğiyle birlikte sevenleriyle uzun bir aradan sonra buluşuyor. Strateji temasına yeni bir soluk getiren seri, yeni oyunu ile birlikte Switch'in unutulmaz oyunları arasına girecek gibi duruyor. Exoprimal, Capcom tarafından geliştirilen dinozor temalı online bir takım tabanlı aksiyon oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Dinozorlar tarafından işgal edilmiş olan oyunun dünyasını exosuitlerimizi giyip ekibimizle birlikte kurtarmaya çalışıyoruz. İlginç bir teması var, oynanışı ve görselliği de ilgi çekici duruyor. Oxenfree 2, Temmuz ayının ilginç oyunlarından bir tanesi diyebiliriz. Netflix tarafından yayınlanan oyun serisinin devam oyunu, fragmanlardan da gördüğümüz üzere eski oyunun tıpatıp aynısı gibi duruyor. Bir kasabada yaşanan gizemli olayları konu olan bu oyun, ilk oyunun 5 yıl sonrasında geçiyor. Bu oyunu oynamadan önce ilk oyunu oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Güzel oyundu. Remnant 2, Souls türünü silahlar ile birleştirerek yenilikçi bir yaklaşıma imza atan Remnant'ın ilk oyununun devam oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Eskisinin üzerine geliştirmeler yapılmış olan Remnant 2, türünün severlerini mutlu edecek gibi gözüküyor. The Expanse: A Telltale Series, The Wolf Among Us, The Walking Dead gibi oyunların yapımcısı olan Telltale'ın yeni oyunu olarak önümüze sunuluyor. Amazon Prime'de yer alan The Expanse dizisinin evreninde geçen bu oyun eminim ki çok güzel bir hikaye anlatımına sahip olacak. Çünkü Telltale Games diğer her oyununda olduğu gibi The Expanse'de de çok güzel bir hikaye anlatacaktır. Uzayda geçen bilim kurgu temasına sahip olan oyun ilk bölümüyle birlikte yakın zamanda geliyor. Telltale Games uzun bir aradan sonra geri döndü diyebiliriz. Formula 1 Manager 2023 hem menajerlik oyunu severlerin hem de Formula 1 severlerin, <laughs> yani benim de bu ay en çok çıkmasını beklediğim oyun diyebiliriz. Formula 1'de yer alan takımların yöneticiliğini yaptığımız bu oyunda aksiyonlu dakikalar geçireceğimizden eminim. Yarış içinde yaptığımız stratejilerden tutun araç ayarlamalarına kadar her şey bizim elimizde. Geçen sene serinin ilk oyunu olarak çıkan Formula 1 Manager 2022 çok fazla sorun içeriyordu. Ve bunların hepsini düzeltmek yerine adamlar direkt bu seneki oyuna odaklanmışlardı. Umuyorum ki bu sefer düzgün bir oyun karşımıza çıkar. Listemize PSVR 2 oyunu ile birlikte devam ediyoruz. Her ne kadar VR cihazım olmasa da şöyle güzelce ne fragmanlara bir göz attığımda bu oyunun çok güzel olduğunu görebiliyorum. Synapse, ilginç bir dünyada elimize silah ile düşmanlarımıza karşı kapıştığımız bir first person shooter oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Sağ elimizde silah, sol elimizde ise özel yeteneklerimizle birlikte ortalığı birbirine katıyoruz. Hem görselliği hem de oynanışı cidden çok güzel gözüküyor.
Sony bildiğiniz gibi PlayStation özel oyunlarını sırayla bilgisayara getirmeye devam ediyor. Ratchet and Clank Rift Apart bana soracak olursanız PlayStation 5'in en güzel oyunlarından bir tanesi. Hem oynanışı hem de yeni nesile uygun görselliğiyle birlikte sizleri hayran bırakacağından emin gibiyim. Böyle bir oyunun PC'ye gelmesi gerçekten çok güzel bir şey. Double Dragon Gaiden Rise of the Dragons 1980'lerden beri hayatımızda olan klasik beat'em up serisinin yeni oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Pixel art tasarımıyla birlikte biz oyuncuları o dönemlere götüren oyunun beat'em up türünün yanında roguelite elementlere de sahip olacağını söylemeden geçmeyelim. Eğer bu türü seviyorsanız oynayabileceğiniz en iyi beat'em up oyunlarından bir tanesi olacak gibi duruyor. Listeyi Disney Illusion Island ile birlikte sonlandırıyoruz. Disney Illusion Island, Mickey, Minnie, Donald ve Goofy karakterleriyle birlikte oynadığımız 2D bir platform oyunu olarak önümüze sunuluyor. Gösterilen fragmanlarda oynanışın bana çok tatlı geldiğini şimdiden söyleyebilirim. Özellikle ara sahnelerinde karakterlere özgü çizgi film tarzında olması çok hoş duruyor. Dilerdik ki oyun Switch haricindeki konsollara da çıksın fakat maalesef sadece Switch'e geliyor. Belki ileriki günlerde oyun beğenilirse diğer platformlara da çıkar. Temmuz ayı hangi açıdan bakarsanız bakın bayağı kısır duruyor. Şu listede benim beklediğim ve kesinlikle oynayacağım F1 Manager var, Oxenfree 2 var ve The Expanse var. Başka da bir şey yok. Bu videoluk benden bu kadar. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.